Hello. Şu anda biraz acelem var. O yüzden hızlı hızlı hazırlanacağım. Biliyorsunuz bugün dövme yaptırıyorum. Zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Geçen de de size söylemiştim Ozan'a dövme yaptıracağım diye. Ve o gün geldi. Şimdi hızlıca hazırlanıp yola çıkacağız. Valla hala net bir şey yok ne yaptıracağımızla alakalı. Göreceğiz. Bu arada bunu çok soruyorsunuz. Bu benim serumum. doktor Jars'ın serumu. Hem içinde S P F var. otuz S P F. yirmi S P F mi? otuz değil miydi ya? yirmi S P F varmış. Hem güneş kremi. Bunun S P F'i bana tabii ki de yetmez. O yüzden altına yine güneş kremi sürüyorum ben bir on dakika öncesinden. Biraz fazla almışım. Bu cildi çok güzel gösteriyor. Böyle fondötene falan hiç ihtiyaç kalmıyor. Hem kızarıklıklarımı eşitliyor, hem renk eşitliyor, hem nemlendiriyor. Bayağı güzel. Ben bir yandan şarkı açacağım. Bu ara bunu dinliyorum. Zenci ile Bayhan'ın şarkısı çok güzel olmuş. Ozan Bey merhabalar.
Merhaba.
Aa, bakmıyor musunuz ya?
<laughs> Evet.
Ya utanmayın, utanmayın.
Tanıyorum ya.
<laughs>
Neyse tamam.
Ya Fahrettin görüyor musun? Nasıl utanıyor ya? Böyle bir şey yok.
Evet, niye öyle oldu ya? Ne şebeklikler yapıyorduk daha önce.
Convention'da sanki çekmedim seni hiç.
Evet. Bambaşka bir insanım artık.
Yalnız Fahrettin'in yaptığı dövme de çok iyi olmuş. Şöyle tabii şu an birazcık yara.
Evet. Üçüncü günü mü? Dördüncü, üçüncü günü mü?
Dört, dört oldu galiba.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Fahrettin.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi bakalım evet.
Heh, evet şimdi bakıyoruz.
Sayın Çağla Çetinöz. Şimdi.
Bana dövme seçeceğiz arkadaşlar şimdi.
Ya seçtik aslında da şimdi bir şöyle bakıyoruz.
Evet, alternatif bakıyoruz.
Hızlı hızlı geçiyorum ben.
Dur bir daha geçeceğiz çünkü ilk bizimkilere gösteriyorum ilk.
Hı hı. Bunu geç.
Biz niye yere böyle çömdük?
Bunu geç.
Şuraya otursak ya.
Evet.
<laughs> Bunu yapmış mıydın?
Nine.
Onu yapmadım.
Ama istemezsin. Renkli istiyorsun.
Yani siyah, evet.
Tamam, renkli istiyorsun.
Günah yani sana siyah dövme yapmak. Bir de nereye yapacağız? Bak.
Nere?
Şimdi benim şu anda kafamda canlanan ne biliyor musun? Ya o ellerden biri ya uçak.
Nedir? Uçak o zaman.
Tamam. Nereye? Neyse sen bir hızlıca bak tekrar. Bir de renklenmemiş olanlar var ileride.
Yok ya ama bu çok tatlı ya.
Evet.
Gerçekten çok tatlı olmuş. Bunlar böyle şey gibi mi? Alev gibi mi olacak?
Hı hı. Ama sende çok alev var zaten.
Evet, çok alev var gerçekten. <laughs> Kolumun yarısı alev.
Ha, tamam ya, ikimiz de herhalde en çok uçağı istiyoruz.
Uçak şu an evet. Uçak bana ma- malum olmuş zaten.
Rüyasında görmüştüm.
Ah ya, ben de çalışıyorum şimdi, nasıl yapacak?
Bana mesaj atıyor, diyor ki Çağla dün rüyamda gördüm uçağı yapıyorduk sana. <laughs>
Yerde neyiz şimdi Çağla? Yer konusunda.
Yani kolumda şimdi sana yer göstereyim.
Mutabık mıyız?
Bak şurası boş mesela.
Evet, bir de zaten şöyle ya.
Evet, kırık.
Belki evet, bir bakalım.
Ya da bacağımı istersem ama bacakta göremeyeceğim.
Ama bunun ayna tersi olsun bence. Pervanesi öne baksın şuraya.
Bakarız ya. Ha evet.
Tabii.
Boju.
Aa evet, çok güzel oldu.
<laughs>
Dur bekle, aynada bakalım, gel.
Hadi aynada bakalım.
Serbest bırak. Şöyle ya. Acaba bunu böyle biraz kırıp şöyle yapıp şöyle mi yapsak?
Ay çok güzel oturacak oraya.
Böyle iyi.
İyi tamam, o zaman ters.
Dur ama küçük bu. Mesela şuraya gelebilirsin, anlıyor musun? Dirseği de biraz alıp.
Evet abi ya, ben niye küçük yapacağım kendime diyorum ki?
Aynen. Evet. Dirseği de al biraz. Dirseğinde o saçma boşluk kalmasın.
<laughs>
Arka koluna gidiyorum. Ne kadar gidiyor? O çok gidiyor.
Boş.
İstediğin kadar gidiyor arka koluna abi. Aynen.
Allah ne verdiyse.
Korkak alıştırma ya.
Çağla, oradaki minik tüyleri alsam senin için bir sakıncası olmaz değil mi?
Hayır tabii ki de.
Şarkı verir misin?
Çanta.
Siktir ya. Yine ayna tersi.
Şaka yapıyorsun.
Evet, ben bir geri zekalıyım ya.
Estağfurullah. En azından kalpler bu sefer tam çıktı.
Evet.
<laughs> Çok güzel kokuyor.
Evet. Sakız gibi değil mi?
Big Bubble.
Evet. Bunun kuyruğunu kısaltacağım. Bu oraya değmeyecek, merak etme.
Altına falan da girebilir benim için şey de sen tabii.
Yok, dokunmasın.
Ha.
Dis atmış olurum o zaman.
<laughs> Dövmede dis öyle mi oluyor?
<clears throat> Evet ve şey, Selim'in bir dövmesine yaptım galiba onu ya yanlışlıkla.
<laughs> Gerçekten.
Evet. Şöyle bir boşluk bırakacağım oraya sadece.
Hı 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 hı.
Onu biraz büyüteceğim.
Tamam. Gerçekten çok güzel oturdu.
Hem böyle zaten orada da işte burada kartal uçuyor, uçak, havacılık, hava, havacılık, havacılık teması oldu.
<laughs> Havacılık kolu. <laughs> Küçük ayarlar veriliyordur.
Hı.
Hı. Oldu mu?
Oluyor. Bir dakika, şimdi sen gel bakayım böyle, biraz daha böyle bana doğru gel.
<laughs>
Böyle komple gel. Ya şuraya otur. Hı. Şimdi böyle okey. Burası okey mi? Burayı da yaparken şöyle yaparız.
Dönerim.
Burası da okey, tamam.
Okey miyiz?
Tamam, biraz bekle biraz daha.
Başlıyor muyuz ama?
Hemen değil.
Tamam.
Unuttum biliyor musun yine acısını?
Daha yeni dövme yaptırmadın mı sen?
Evet ama unuttum. Kötü şeyleri unutuyorum hemen. <laughs>
Stein.
İşte.
on iki on bir versene.
Vitrindeyim sanki, şuraya bak. <laughs> Doğru söyle, influencer'ım diye getirdim bu ışıkları değil mi?
Evet. Hepsini hazırladık önceden. Çağla gelecek diye.
<laughs> Dövme yaptırın.
Influence etsin diye.
Beş kalmamış ya o zaman.
Dövme yaptırımı. Ha?
Faresini aldık.
Kablosuz mu?
Hmm.
Evet be, çok havalısınız be.
Ya.
Çok havalısınız.
Bayağıdır kablosuza geçtik ya.
Çok mantıklı ya. Evet.
Da benim.
Benim yaptığım zamanlarda yoktu öyle şey.
Vallahi iz bırakmıyor
<laughs>
Şu uçağın şurasına da K F bin beş yüz yazmıyor musun ya?
mu?
Lütfen yazın ya. Lütfen abi. yedi R L. Silik böyle, çok silik. Ya lütfen yazın şu yazmanı ya.
Ya git be.
Kıçına yaz ya, arkada kalıyor zaten.
Başlıyorum.
Gerçekten o zaman. Bak şuraya yaz. K F bin beş yüz yaz. Oğlum senin Gora'yla ilgili bir şeyi reddetmen mümkün değil yani.
Vuf.
Al.
Kontürleri bitti. Renklendirmeye geçeceğiz birazdan.
Şu ince çizgiler.
Yazdırdın ya şunu da.
Vallahi yani
Kafa bin beş yüz yazıyor dövmemde.
Bir şey değil kardeşim.
<laughs>
iyi oldu ya.
Ben yaptım diye demiyorum.
De. <laughs> Normalde asla bak böyle şeyler demem zaten yani.
<laughs> Ne oluyor?
Burada dün bir tane kablo vardı ya.
Evet, yok.
<laughs>
Of of of. Bu ne ya? Bu nedir hocam? Of, çok iyi oldu. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel oldu.
Bak böyle silah doğrultmuş gibi oluyorum ama.
Ya. Setup toplamaca. İşimiz bitmiştir. Ha, dövmeyi burada hiç göstermedim. Neyse gösteririm size evde.
Herkese ikinci günden merhabalar. Bugün evdeyim. Bugün kaşlarımı boyamayı düşünüyorum ve bunu tabii ki de sizinle yapacağız. Hem alacağız hem boyayacağız. Aynı zamanda dövmemi şimdi yıkayalım diyorum. Bayağı gördüğünüz gibi boyası akmış. Şurası sıyrılmış. Uf, çok güzel oldu dövmem. Çok güzel oldu. Şimdi bir duşa gireceğim. Aslında burada hiç yıkamayayım. Ben bir duşa gireyim, çıkayım, geleyim. Niye öyle yaptık bilmiyorum. Ama neyse, dövmeyi yıkarken size göstereyim ya. Şimdi görmek istersiniz onu. Şunu bir açalım. Yuhu. Uhu, ay nasıl rahatladı. Oh be. Şuraya bakın nasıl kusmuş boyayı. Ya çok güzel. Şimdi aşklarım, antibakteriyel bir sabunla ben bunu yıkıyorum, tamam mı? Şöyle. Azıcık da acıyor. Şöyle yıkayalım. Kol kaslarım nasıl? <laughs> Kol kasım var azıcık, bakın. V, S, A, S, A. Ve bunu şöyle peçetemizle güzelce kuru. Hii, bu nedir ama ya? Gerçekten bu nedir ya? Bu arada arkadaşlar artık kalp kotamı doldurmuş bulunmaktayım. Biliyorsunuz şurada da kalplerim var. Tabii birbirinden çok farklı kalpler aslında ama burada da kalbim var, burada da kalbim var. Bir de burada da... Dur, aa, karıştırdım ayol. Bir de burada da kalbim var. Artık ben kalp kotamı doldurdum. Daha kalp yaptırmayacağım dedi ve <laughs> bilemiyorum. Kalbi çok seviyorum niyeyse. Bilmiyorum, çok güzel durmuyor mu ya? Bu ne? Ay Ozan vallahi ellerine sağlık. Harika oldu. Buradan da tekrar teşekkürümü edeyim. Size bir de gün ışığını da göstereyim. Ay ben de nasıl biliyorsun ruh. Ruh yani. Ama kaşlarım bayağı rengi attı farkındaysanız. Ezan okunuyor arkadan da. Dur ezan bitsin ben öyle açayım. Çok güzel olmadı mı ya? Gün ışığında daha iyi gözüküyor. Renklere bakın ya. Bu nasıl bir koldur ya? Olay. Ay yavaş yavaş kollarım bitiyor. O kadar mutluyum ki. Bana diyorsunuz ki Çağla yeter daha nerene yaptıracaksın? Yerin mi kaldı? Var arkadaşlar, bir sürü yerim var <laughs> daha. Daha bir sürü yerim var. Bakın burası boş. Hem de kocaman bir boş yani. Kameranın netlememesi beni artık öldürüyor. Bu arada kamera bakıyorum şu anda. Kendime yeni kamera alacağım. Çünkü bu e, bende G yedi X Mark iki var biliyorsunuz. Yani birçok YouTuber'da bu var zaten ama bunlarda netlik problemi var. Yani beni netliyor, sonra bir anda arkayı netliyor kafasına göre yani. O da şaşırabiliyor sürekli. Ve ben bundan çok sıkıldım. Bir de bu kameraya mikrofon takılamıyor. Ben artık dışarıda da sesin daha kaliteli çıkması açısından bir mikrofon istiyorum. Aslında M elliye baktım. Hatta Büşbüş de M elli almış. Ama o biraz fazla büyük geldi bana. Lensidir bilmem nesidir falan filan. O yüzden Sony Z V bir mi? Aynen. Sony Z V bir bayağı övülüyor. İkisi arasında değilim aslında. Sony Z V bir alacağım. Öyle kameraya atladım, görüyor musunuz?
Bu arada bu kamerayı da satmayacağım. Çünkü hem diğer kamerama bir şey olduğunda beni kurtarabilir ama aslında aklımda bir fikir var. Berçem'in YouTube'a girmesini istiyoruz ya arkadaşlar. Gaza gelsin diye. Gerçi Ece'nin kamerasını da kullanır Berçem. Hani onlar aynı evde yaşıyorlar zaten ama belki böyle bir şeyle daha da teşvik olur diye Berçem'e aslında vermek istiyorum bu kamerayı da. Kötü bir kamera değil. üç senedir bunu kullanıyorum zaten, biliyorsunuz her şeyi bununla çekiyorum ama tabii birazcık daha üste çıkmak istiyorum artık. Birazcık daha iyi e, videolar çekmek istiyorum. Berçem'e de başlangıç için bu çok güzel olur diye düşünüyorum. Umarım gaza gelirsin Berçem'cim. Yani en kötü yine satmam. Yine durur kenarda. Atıyorum o kameram arızalandı, bir şey oldu. Böyle durumlarda yedek bir kameranız olması zaten çok çok önemli. Mesela bende şey var. Osmo Pocket var. Atıyorum buna bir şey olduğunda direkt bununla çekebilirim yani videolarımı. O yüzden yedek kamera her zaman önemli dediğim gibi. Bir dövme konuşuyorum. Bir kamera konuşuyorum. <laughs> Abi ya sürekli konudan konuya atlıyorum. Ben şimdi bir duşa gireyim. Ondan sonra da bir kaşlarımı boyayalım. Şöyle bir kendimize gelelim. Hadi ben duşa. Hadi ben duşa. Bu arada saç diplerim yine ölümüne geldi. Çok fenalardayım. Bir an önce boyamam veya boyatmam lazım. Evde de boyayabilirim. Boyam da var. Hem siz içerik olarak da seviyorsunuz saç boyamamı falan. O yüzden evde kendim de boyamak istiyorum. Ama kuaföre de gidebilirim. Hiç belli olmaz benim sağım solum. Bir yandan da Reels çekeceğim. Size bunları göstermiştim Instagram storylerden. Aşağıya da linklerim zaten. İnanılmaz memnun kaldığım için tekrardan bunlarla boyayacağım. Bu arada müjdemi isterim. Yeni kamerayı aldım. Az önce internetten sipariş verdim. Bakalım iki üç gün içinde gelir diye yazıyor. Bu kamerayla son videolarım olabilir yani. Neyse. Ya garip hissettim şimdi böyle deyince. Neyse tamam. Refectocil diye okunuyor herhalde. Öyle bir marka. Bir de oksidanı var. Bunlar zaten beraber de satılıyor. Ayrı ayrı da satılıyor. Ben size linkte zaten koyacağım. Hani elinizde oksidan varsa eğer bu volümde hiç gerek yok. Şöyle bir kabın içine ben bunu göz kararı yapıyorum gerçekten. Bir yandan da şuradan Reels'ımızı çekelim. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım neler yapıyorsun Çağla'cığım ya. Şunları şöyle mi atsak? İlk önce kaşlarımı alacağım. Tabii bunu usturayla yapacağım. Şu gördüğünüz ya her zaman yaptığım şey. Bir kere daha çekmiştim size. Kaşlarım çıktı. Size yakınlaştım şöyle ama ne kadar ay ne kadar kötü gözüküyor. <laughs> Bak bu kadar yakından çekiyorum kendime. Kıllarımı görebiliyor musunuz, tüylerimi bilmiyorum. Şuradan gireceğim. Tıraşlayacağım. Şöyle tersten tersten. Aa bak görüyor musunuz? Şöyle şöyle alacağım şimdi onları. Şu ortadakilerden bayağı kıl çıkarmış gibi geliyor.
Yes. Görüyor musunuz kaşlarımı? <laughs> Çok iyi değil mi? Aman tanrım. Güneşimiz de çıktığı için bak keyif, bir keyiflendim. Bir minik keyiflendim. En sevdiğim şey kaş usturası. Çıt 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 çıt. Biliyorum bu zeytinlik ama yapacak bir şey yok. Şu kadarcık bir şey koydum. Azıcık. Sonra üstüne göz kararı. Burada da yazıyor zaten ne kadar koymanız gerektiği de. Ben bayağı göz kararı yapıyorum. Şimdi şu Reels'a da atalım. Şimdi bunu çıp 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 karıştıracağız.
Karıştır, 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 karıştır.
Şu an iyi gibi kıvamı aslında. Ama bir tık daha belki oksidan dökebilirim. Birkaç tane. Bu oksidan bitmez bu arada. Boya da bitmez. Gerçekten hiçbiri bitmez. Bu zaten hayli hayli yetecek kaşıma. Aslında bunu karıştırdıktan sonra birkaç dakika bekleyin. Arkada dağınık evimi de size çekeyim yani. Bunu mesela karıştırdınız ya. Biraz bekleyin diyorlar ki bu iyice oksidanla birbirine giriversin. Giriversin gari. Biraz bekleyeceğim. En sonunda şöyle makyaj yapıp bir poz veresim var. Kamera kayıyor, hiç söylemiyorsun. <laughs> Kamera kayıyor. Şimdi şu Reels'ta şunu çekeyim çünkü göremeyeceksiniz muhtemelen. Diğer kaşı sürerken de yanınıza geleyim. Hemen şunu boyayayım yoksa o boyandı bile. Şimdi gelişi güzel boyuyorum. Sonra zaten temizleyeceğim hemen. Aslında bununla kirpiklerinizi de boyayabiliyorsunuz. Onu da başka bir zaman deneriz. Şu an çok vaktim yok. Şöyle iyice karıştırıyorum her yerine gelsin diye. Aralara girip girip yediriyorum her yerine. Hadi bekleyelim. Etrafını kulak çubuğuyla bir temizledim yine de tenim boya olmasın diye. Şimdi güvenemedim. Bekliyorum. Of! Biraz kalın mı kaşlarım? Neyse dur halledeceğiz. Şimdi şöyle bir miseler suyla pamuğumu ıslatıyorum. Yes. İyi iyi. Siz görmüyorsunuz. Evet şu an bayağı kalın. Bence rengi çok iyi. Bence kalınlığı da fena değil ya. Çok kalın olmadı yani. Hani şekli falan güzel. Ay gözüm yandı kız. Niye aşağısı yandı? Ay ben var ya size çekerken bir yandan da Reels çekiyordum ya. O ara benim aklım kaçmış. Bir de acelem vardı <laughs> biliyorsunuz. Ben Reels'i çekmişim. Buradan çekmemişim. <laughs> O yüzden de kalmış. Ama size son halini göstermek isterim. Şu anda da makyajımı çıkarıyordum. Biraz yanıyor şu gözüm. Niye? Ağlayacağım. Bence gayet iyi oldu kaşlarım. Ben sevdim. Bu arada kaşlarımın rengi koyulaşınca yeni kılların çıktığını da fark ettim. Vitamine gidiyordum ya. Bence o işe yaramış çünkü şuralarımda boşluklar vardı. Gürleşmiş. Bu da bizi mutlu eder tabii ki. Neyse ben şimdi makyajımı çıkaracağım. Sonra da uyuyacağım. Bayağı uykum geldi arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen eksik etmeyin. Beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrardan çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.